Euzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve alihi tahirin. Söhbətimiz mübarək Fatihə surəsinin tefsiri haqqındadır. Geçen söhbətlərdə Bəsmələ ayəti haqqında konuştuk ve şu noktaya değindik ki, bu mübarək surə genelde müvəhhid insan yetiştirmek içindir. Böyle bir mümin, müvəhhid insan yetiştirmek için kul çeşitli aşamalardan geçmesi gerekir. Bu aşamalardan birincisi Besmele aşamasıydı. Besmele'de Bismillahirrahmanirrahim derken kul gerçekte işlerini ve kendisini Allah'ın ismiyle şereflendiriyor. Ve alemdeki bütün yaratıklar, bütün varlıklar onun bir belirtisi, bir göstergesi, bir alameti, bir nişanesi olduğuna göre başka bir ifadeyle o Yüce Allah'ın ismi, isimleri olduklarına göre alemdeki her yaratık Allah'ın birer nişanesidir. Ve bu manada onun birer ismi sayılır. Evet, ona göre kul gerçekte Allah'ın Rahman ve Rahim olan adıyla başlıyorum derken, yani bütün işlerin, bütün hareketlerin, bütün eylemlerin, bütün başlangıçların, bütün doğuşların, bütün açılışların onun ismiyle gerçekleştiğini ifade ediyor, ikrar ediyor ve ona itiraf ediyor. Bu aşamadan geçtikten sonra mümin kul diğer aşamalara giriyor. O aşamaları Fatiha suresinin sonraki ayetlerinde görmemiz gerekir. Buyuruyor ki, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. Gerçekte bu üç ayetin mealine dikkat ettiğimizde üç aşamalı bir marifet söz konusudur veya üç marifet aşaması söz konusudur.
Bu ayetlerin meali şöyledir. Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim ve ceza gününün sahibi olan Allah içindir. Hamd yani övgü. Alemlerin Rabbi, rahmeti her şeyi kuşatan ve rahmeti kalıcı ve ebedi olan Allah içindir. Ve ceza gününün sahibi olan Allah içindir. Burada üç marifet söz konusudur. Birincisi, Allah'ın alemlerin Rabbi oluşu, sahibi oluşu, eğiticisi oluşu. İkincisi, rahmetinin her şeyi kuşattığını ve her şeye şamil olduğunu bilmek ve rahmetinin kalıcı olduğunu ikrar etmek. Ve sonuncu marifet de ceza gününün sahibi olduğunu bilmek. Bu üç marifetten sonra kul Allah'a hamd ediyor. Yani bu üç marifetin sonucu ve eseri Allah'a hamd etmektir. Allah'ı övgüyle anmaktır. Övgüyü ona mahsus bilmektir, ona özgü bilmektir. Bu marifet aşamalarının daha iyi kavranabilmesi için bu ayetlerde geçen kavramlara, mefhumlara dikkat etmek gerekir, üzerlerinde durmak gerekir. Bu kavramlardan en önemlisi olan Allah kavramıdır. Allah kavramı Besmele'de de geçmektedir. Aynı zamanda Fatiha suresinin ikinci ayeti olan Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetinde de geçmektedir. Allah kavramı Kur'an-ı Kerim'de 2000'e yaklaşık defa, 2000 defa takriben Kur'an-ı Kerim'de kullanılmıştır. Ve bu kavram Kur'an ayetlerinden anlaşılacağı üzere İslam'dan önce bile cahiliye döneminde müşriklerin bile bildiği bir kavramdır. Örneğin Ankebut suresinde şu ayeti okumaktayız. Allah Teala buyuruyor ki Ankebut suresi 61. ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim ve le in sa'altahum men halakas semavati vel ard ve sahharaş şemse vel kamer leyekulunallah fe enna yufekun. Eğer o müşriklerden soracak olsan göyleri ve yeri kim yarattı Ve güneşi ve ayı kim musahhar etti, ram etti? Mutlaka onlar söyleyecek ki Allah yarattı ve Allah musahhar etti. فَاَنَّا يُفَكُونَ. Öyleyse nasıl onlar şaşıyorlar? Ondan sonra 63. Ayette de buna yakın bir mana yer alır. Ve le in sa'altahum men nazzala mine's-semai ma'a. Eğer onlardan göyden kim su indirdi? Fe ahya bihil ard min ba'de mevtiha. Yeri öldükten sonra diriltti. Kim göyden su indirdi diye soracak olsan le yekulunallah. Onlar mutlaka Allah indirdi diyeceklerdir. Bu ayetler ve bunun gibi diğer ayetler gösteriyor ki Allah kavramını İslam'dan önce de müşrikler bile bilmekteydiler. Onun için bu kavram üzerinde durmamız gerekir. Acaba bu kavramın manası nedir? Bu kavramı nasıl anlamamız gerekir? İlk önce şu noktaya değinmemiz gerekir ki bu kavramın manasını her Müslüman, her mümin, dil bilen herkes anlıyor. Yani eğer bir insanın yanında örneğin başka bir konuyu düşünürken veya başka bir konu hakkında konuşurken, başka bir konuyla alakadar olurken yanında Allah kelimesini söylesen, onun beyninde mutlaka bir mana canlanacaktır. Allah'ın karşılığı olan her dilden bir kelimeyi söylerken mutlaka onun beyninde bir mana canlanacaktır. O mana işte Allah kavramının manasıdır. Allah kavramının manası Allah kelimesini söylediğimizde insanın beyninde canlanan manadır. Bu manayı şöyle ifade etmek mümkündür. Yani şöyle ifade etmişlerdir. Allah yani o zat ki bütün güzel sıfatları, celal ve cemal sıfatlarını kendisinde bulunduran zat. O zat ki kendisinde bütün güzel sıfatları, güzel isimleri kendisinde bulundurmaktadır. Sonsuz ilme sahip, sonsuz kudrete sahip, her şeyi bilen, her şeye kadir olan, her şeye tasarruf hakkı olan, her şeyi yöneten, her şeye rızık veren, her şeyi yaratan ve bu gibi güzel isimleri kendisinde bulunduran zata özel isimdir Allah kelimesi. Allah kelimesi hakkında bir edebi tartışmaya işaret etmekte yarar vardır. Acaba Allah kelimesinin kökü nedir? Bu hususta iki görüş mevcuttur. Bazıları Allah kelimesinin belli diğer bir kökten alınmadığını ileriye sürmekte ve bu kelimenin bu manayı ifade etmek için kendiliğinden, yani başka bir lafızdan alınmadan söylenmiş bir kelime olarak kabul etmektedirler. Örneğin nahiv alimlerinden olan Al-Halil bu görüşe sahiptir. Ama buna karşılık diğer edebiyat alimleri, Arap edebiyatının görüş sahibi alimleri Allah kelimesinin başka bir kelimeden türediğini söylemektedirler. O kelime peki nedir? Bu hususta da değişik görüşler söz konusudur. Biz bu görüşlerden önemli olanlarına işaret edelim. Çünkü bu kelimenin kökünü irdelemekte, açıklamakta yarar vardır. İnsan Allah hakkında bilinci ve bilgisi, tevhid anlayışı daha derinleşir bu hususta düşünmekle. Birinci görüş, Allah kelimesinin elehe ye'luhu kökünden, ilah kökünden geldiğini söylemektedir. Ve elehe ye'luhu abede ya'budu anlamına geldiğini ileri sürerler. Bu meşhur olan görüş de zaten budur. Yani ilah, ibadet anlamına gelen bir kökten gelmiştir. İlah mastardır ama mef'ul anlamını verer, ma'but anlamını verer, me'luh anlamını verer. İlah yani mabut. El-ilah yani o mabut. Sonra fazla kullanılması itibarıyla el-ilah Allah şekline dönüşmüş ve manası, kök olarak manası o mabut, o tapılan, o tapınan, o tapılınan zat anlamına gelir. İkinci görüşe göre Allah kelimesi yine elehe ye'lihu kökünden gelir ve anlamı hayranlık anlamına gelir. Çünkü elehe ye'lehu bir manası hayranlık, şaşkınlık anlamınadır. Ve el-ilah kök olarak yani o şaşılan zat, o varlık ki akıllar onun hakkında şaşkındırlar. Ve şayet de birçok rivayetlerde yer aldığına göre ki Allah'ın zatı hakkında düşünmeyin, Allah'ın yaratıkları hakkında düşünün. Örneğin şu hadise teveccüh buyurun. İmam-ı Cəfər-i Sadık şöyle buyurmuştur. İyyâkum ve tefekkuru fillah. Allah'ın zatı hakkında düşünmekten sakının. Fe innet tefekkure fillah la yezidu illa teyha. Allah'ın zatı hakkında düşünmek şaşkınlıktan başka bir şey artırmaz. İnnallâhe la tudrikuhul ebsar. Allah'ı gözler göremez ve la yusefu bir miktar ve bir ölçüyle vasıflanamaz. Evet, Allah yani o şaşılacak zat. Kök manası itibarıyla bu şekilde. Allah el-ilah'tan gelir. Yani o şaşılacak zat. Sonra çok kullanılması eserinde Allah'ın özel ismi haline gelmiştir. Üçüncü görüş, Allah kelimesinin elehe ye'lhu kökünden geldiğidir ve bu görüşe göre elehe ileyh, birine sığındı. İlah da yani sığınak. El-ilah yani o sığınak. Sonra el-ilah kullanılmasının çokluğu yüzünden Allah şekline gelmiş. Kök manası itibarıyla yani o sığınak anlamına gelir. O sığınak. Niye? Çünkü varlıklar, yaratıklar, insanlar şiddet zamanlarında, sıkıntı zamanlarında sığındıkları zat Allah-u Teala'dır. Onun için sığınak, o sığınak anlamında bir mana Allah hakkında kullanılmıştır. Bu da üçüncü görüştür. Dördüncü görüş, Allah kelimesinin yine ilah kökünden geldiğidir. Elehe ye'lehu ilah kökünden geldiğidir. Bu kökün diğer bir anlamı da güven anlamınadır. İlah yani o güvenilen. El-ilah yani o güvenilen zat. Çünkü mahlukat Allah'a güvenirler. Allah'ı iade etmekle kalpleri güven bulur, güvenceye kavuşurlar. Onun için o güvenilen anlamında Allah-u Teala'ya isim verilmiştir ve sonra bu Allah'ın özel ismi haline gelmiştir. Ve diğer bir görüşte el-ilahın lahe kökünden geldiğidir. Lahe yani perdelendi. El-ilah ya lah yani perdelenmiş. El-ilah yani o perdelenmiş. O perdelenmiş zat. Bu da Allah-u Teala'nın zatının örtülü olduğu, perdeli olduğu, akıllarla kavranamayacağı, idrak edilemeyeceğini ifade etmek içindir. Ve sonuncu görüş ki burada biz değinmek istediğimiz sonuncu görüş, Allah kelimesinin ilah kökünden geldiğidir ama bu görüşe göre ilah bu zikrettiğimiz manalara gelmez. İlah Tanrı anlamına gelir. Tanrı yani alemi yaratıp alemde tasarruf hakkına sahip olan, tasarruf edebilen zat. El-ilah o Tanrı anlamına gelir ve sonra çok kullanılma sonucu Allah'a özel isim haline gelmiştir. Bu görüşler arasında eğer tercih etmemiz gerekirse bizce üçüncü görüşü tercih etmemiz gerekir. Üçüncü görüş Allah'ın elehe ileyh yani ona sığındı, ilah kökünden sığınak anlamına geldiği dairiydi. Üçüncü görüş Allah'ın ilah kökünden geldiğini ve ilahın da sığınak anlamına geldiğine dair idi. Buna göre Allah kök olarak o sığınak anlamına gelir. Bu görüşü teyit eden bazı rivayetler de vardır. O rivayetlere işaret etmek yerinde olur. Ben o rivayetlerden birine işaret edeyim ve diğerini de inşallah diğer sohbetlerimizde açıklamaya çalışacağız. O rivayetlerden biri şöyledir. Buyuruyor ki İmam Hasan Askeri aleyhisselam buyuruyor ki Huvellezî yeteallehu ileyh indel havaic ve şedaid kullu mehluk inde inqita'ir reca en kullu men huve duneh ve teqta'ul esbab min cemî men sivah. Bu hadise göre, bu rivayete göre İmam Hasan Askeri buyuruyor ki Allah o kimsedir ki hacetler zamanı mahlukatın bütün sebeplerden, bütün vesilelerden ümidi kesildiği zaman, artık ye'se uğradığı zaman sığındığı zattır Allah Teala. Bu hadiste görüldüğü gibi Allah kavramını açıklarken Kulların, yaratıkların, mahlukatın sıkıntı zamanlarında sığındıkları varlık olarak, zat olarak zikrediyor Allah Teala'yı. Diğer bir hadiste İmam Cafer Sadık'tan bu konuda var. Onu da inşallah diğer sohbetlerde açıklamaya çalışacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.